Çıkartayım, yüzümü yıkayayım da. Kızım ne yapıyor acaba? Nerede bu kız? Ama böyle gidemem. Bornoz giymeliyim üstüme. Şuradan bornozumu alayım. Ağlıyor. Ne oldu acaba? Yataktan mı düştü? 5 gün önceki gibi acaba? Allah'ım. Kızım neden kalktın? Bak.
Anne kötü rüya gördüm.
Tatlım hiçbir şey olmaz. Korkma.
Anne senin yanında yatabilir miyim bu gece? <laughs>
Peki tatlım yok.
Ben oyuncağımı alayım, uyku oyuncağımı o zaman senin yatağına yerleştireyim.
Tamamdır kızım, ben oyuncağını alayım şu çekmeceden. Hangisini istersin kızım? Maymuş mu, hipopotam mı?
Tabii ki de maymuş.
Tamam gel kızım. Senin pijamalarını, yedek pijamalarını çıkaracağım. Alayım yedek pijamalarını da odana götüreyim. Neredeydi? Yedek pijamalarımı bulamıyorum. Kızım pijama kutunu aldım. Bu kutunun içinde 2-3 tane pijama duruyordu. Bu kutulardan istediğini seçersin. Ben bunu odama götüreyim. Zaten odalarımız karşı karşıyaydı. Korkup yanıma da gelebilirdin. Kızım bu arada şuraya koyuyorum. Şöyle bırakalım pijama kutusunu. Aa, kızım baksana. Hava yavaş yavaş aydınlanıyor.
Evet, yani benim okula gitme saatim geliyor.
Hemen bir okul üniformanı giy ben. Limuzin garajdaydı. Ben kıyafetlerimi giyip makyaj yapacağım birazdan. Saçımı da tararım. Ben bir limuzine bakayım. Garajda mıydı limuzin?
Limuzinimiz yok ki anne, bizim jipimiz var.
Jip neyse işte. Fark etmez. Ay kızım ben de üşüttüm biraz. Hapşu.
Anne
Kızım bu ne? Bizim böyle bir jipimiz mi vardı ya?
bir şey diyeceğim. Hani biz limuzinimizi yaz günlerini kullanıyorduk. Şu anda kış ayı olduğu için babam da uzakta olduğu için babam limuzini aldı. Çünkü o iş için hani Fransa'ya gidiyor ya, Fransa'da şu anda yaz. Bizde kış. Bizde yazken Fransa'da kış oluyor. Babam da gelmiş buraya, Fransa'dan getirmiş, bu arabayı getirmiş yaz kışlık. Tamam mı?
Pardon kızım. Cebimde kalan kurabiyeyi yiyordum.
Ne? Anne sen cebinde kurabiye mi saklıyorsun ya?
<laughs> Kızım sen de biraz çocuk kabulunda isteme.
Tamam.
Sonuçta okula gitmeden önce daha birkaç dakika vaktin var.
Tamam, ben üstümü değiştireyim o zaman şurada.
Ay doğru, ben de bornozla atladım. Bu bornozları da makineye atalım. Aslında bir duş alayım.
Ben şurada üstümü değiştireceğim.
Ben bir duş alayım en iyisi. Ama yok ya, almayacağım direkt. Gel kızım hadi üstümüzü değiştirelim.
Ben burada değiştireyim anne.
Sonra daha kahvaltı yap.
Oh, şimdi ben mayomu giydim. Şimdi birazcık duş alayım. Fıçı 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 fıçı.
Ay alt üstüm çok güzel oldu. Altımı da şunu mu giysem? Yok ya, bunu mu giyeyim?
Heh, tamam.
Aa, hayır.
Duş aldım.
Hayır.
Şimdi giymek için hazırım.
Ay, olmaz.
Aa, annem nerede? Anne.
Geldim kızım, geldim.
Of, annem nerede kaldı ya?
Kızım. Kucağıma. Gel kızım, hemen seni odana götürelim de üstünü giyin sen. Gel seni yorganın altına götüreyim ben. Ay merdiven neredeydi? Korkudan merdivenin yerini kaybettim. Sesim biraz yamuk geldi. Sesim kısıldı yahu. Geldim kızım. Dur, benim odam neredeydi? Odamın yerini unuttum. Ödümü kopardım. Yap yap. Atlasaydım iyiydi kızı. Kızım.
Anne özür dilerim, boğuluyordum.
Son anda yetiştim kızım. Hiç öyle yapılır mı?
Özür dilerim.
Kızım bu cebimde doğum günü pastan kaldı.
Ya anne, cebine nasıl sokuyorsun? Cebim bile yok ya.
Okul için heyecanlı mısın bakalım? Sesim kısıldı ya.
Evet anne, ilk defa ilkokula gideceğim. Yani bu demek oluyor ki birinci sınıfa başlayacağım.
Sen anaokuluna gittin mi ya?
Gittim anne.
Ha, doğru gitmişsin. Yoksa gitmedin mi? Ay benim yandı. Neyse ben makyaj yapmaya gidiyorum. Sen de üstünü...
Ben de üstümü giyineyim.
Tamam kızım.
Çok kış ayına uygun olmadı bu üstümdeki. Ama ben hiç üşümem. Bu zaten kıyafetler zengin olduğumuz için termal ısıtmalı, yani açık olan yerlerimi, bacaklarımı ve kollarımı ısıtıyor içinden çıkan gazla. Yani annem izin veriyor. Anne!
Dur kızım, çantamı arıyorum. Ben niye burada arıyorum?
Anne güzel olmuş muyum?
Çok güzel olmuşsun kızım. Termal kıyafetini mi giydin?
Evet anne, kış ayında böyle kısacık giyinmek olmaz ki, üşüyüm yoksa.
Dur kızım. Bekle senin saçını tarayayım.
Hadi anne saçlarımı yap.
Dur kızım. Geleyim şöyle. Dur kızım dur.
Ben de sen saçlarımı yaparken oyuncaklarımla oynayayım.
Kızım senin tabletin yok muydu? Niye tabletinle oynamıyorsun? Ay kendi saçımı da.
Anne daha eğlenceli geliyor.
Tamam kızım, saçlarının taraması bitti. Toka da taktım bu arada. Sıradaki.
Evet anneciğim.
Hadi kızım artık okuluna geç kalıyorsun. Çantanı tak da girelim artık.
Tamam anne, çantamı alayım hemen.
Zaten çantana 20 milyon dolar koymuştum. Yani hiç sıkıntı çekmezsin. Biraz az koydum, özür dilerim.
Olsun anne, bir şey olmaz, ben bitince sana söyleyeyim.
Tamam, zaten yanımda limitsiz kredi kartım da vardı.
Ben hemen çantamı alayım.
Gel kızım. Kızım.
Anne o lollipop ne?
Bu dünyadaki en pahalı lollipop. İçinde ruby ve demir var.
Demir mi? Ne alaka ya? Demir ne alaka?
Yani çok değerli anlamında kızım. Hadi hemen ne de?
Tamam.
Dinleydin kızım. Kızım, bizim bu tabağımız ne zamandır?
Anne bitirdim.
Bizim bu tabağımız ne zamandır uçuyor kızım?
<laughs> Anne galiba pahalı aldın ve fark etmedin. Bu uçan bir tabaktı galiba.
Neyse ben bugün diyet yapayım dedim. Bir de aşçı dolaba hep kahve bırakmıştı. Kızım geldi. Hemen arabaya biniyoruz. Okuluna geç kaldık. Hava kararıyor bak yakında.
Tamam.
Ay kızım, karşımızdaki bir fakire baksana.
Ay anne bakmak istemiyorum vallahi.
Ay haklısın kızım. Ben de zaten kabahat sana söyledim. Neyse.
Hadi anne hadi. Garajı aç da gel. Garajı aç, garajı aç anne, garajı aç.
Ben açamıyorum kızım.
Şu düğmeden açacağım bak.
Ben düğmeye basamıyorum kızım. Olmuyor. Elim yetişmiyor düğmeye. Şey sanki biri bir
Tamam dur. Dur ben basarım, ben basayım.
şey unuttuk gibime geliyor yani. Sanki sen bir şey unuttun gibime geliyor.
Yo çantamı aldım, her şeyimi aldım. Dur anne. Kapatayım da kimse evimize girmesin, hırsızlık yapmasın. Duy anne. Beni almadı anne.
Kızım sana çok gizli bir şey söyleyeceğim. Kulağına alma.
Evet anneciğim.
Kızım, gizli parola ne?
Ne gizli parolası ya?
Tamam sana korku vermek istedim, korkmadın.
Anne ben o kadar hafif şeylerden korkmam, hatırlatayım yani.
Aa, araba sürmeyi unutmuşum ya.
Anne kaç saattir araba sürmüyorsun? Bir saattir belki araba sürmüyorsun sadece. Nasıl unutuyorsun acaba?
Hayır hayır, bir saat değil. En son araba sürdüğümde biliyorsun şu an 43 yaşındayım. En son araba sürdüğümde 50... Ay, ne 43 yaşındayım ben. En son araba sürdüğümde valla 19 yaşındaydım.
Ne?
Ne oldu kızım yani? Birkaç 30 yıldır falan araba sürmüyorum, bunu büyütülecek ne olabilir? Ya da 29 olabilir.
Neyse anne de bak okulumuzu ne kadar güzel süslemişler yılbaşı için.
Evet kızım evet, hadi gidelim okula. Ben de müdürle konuşacaktım zaten.
Tamam ben de dolabıma...
Bakalım yaramazlık yapıyor muymuşsun?
Anne daha bugün geldim okula. Bugün okulum ilk günü yani.
Ha, doğru, ben kayıt yaptıracaktım değil mi ya? Kendime anne rolüne fazla odaklandım.
Ya Rabbim ya Resul.
Merhaba. Bu okul kıyafetine uygun mu? Kızım arkadaşınla tanışsana, merhaba.
Ama ben çok utangaçım biliyorsun.
Neyse kızım. Hadi ben müdürümle konuşacağım. Tık tık tık.
Gir.
Merhabalar.
Merhabalar. Sizi bu aralarda hiç görmedim.
Evet ben...
Kayıt yaptırmak için mi geldiniz?
Evet kızıma.
Tamam. Çocuğun, öğrencinin ismi nedir?
Lia Korkmaz.
Anlayamadım.
Lia Korkmaz.
Lia Korkmaz değil mi?
Evet evet.
Peki anne adı nedir?
Yani benim adım.
Anne adını tekrar söyleyebilir misiniz? Anlayamadım da.
Benim adım <laughs> şimdi biraz komik de olabilir adım. Söylemesem mi acaba?
Söyleyin efendim, merak etmeyin. Ben çok ciddi bir insandım. Sadece komik olan şeylere gülerim.
Sonra yüzünüzde gülenimsi bir ifade var. Doğru mu söyledim?
Yok hayır efendim yani. Ben işimden dolayı küçük bir tebessüm ediyorum her zaman.
Tamam. Benim adım Elis Korkmaz.
Elis mi, Elizabeth mi?
Elis, Elis.
Ha tamam, Elis Korkmaz. Baba adı nedir?
Evet.
Baba adı nedir? Tekrar söyleyebilir misiniz?
Jackson Korkmaz.
Jackson Korkmaz değil mi?
Evet evet.
Tamam. Ailevi durumunuz var mı? Yani ayrılık gibi, boşanma gibi.
Hayır hayır. Sadece şansım.
Neden sordun derseniz çünkü böyle kızının veya çocuğunun kaydını yaptırmaya her zaman anne baba gelir. Onun yüzünden siz tek olduğunuz için sordum. Kusura bakmayın. İş için galiba yurt dışında değil mi?
Orada bu taraf yurt dışında bizim biliyorsunuz yurt dışında Fransa'da Eyfel Kulesi var. Benim kocam işte onun inşaatıyla ilgileniyor.
Aa, yoksa siz Korkmaz şeyinin, yapının CEO ailesi misiniz yoksa?
Evet evet biz oyuz.
Aman tanrım, imzalı bir fotoğraf almalıyım sizden. Lütfen imzalı fotoğraf, lütfen. Hanımefendi, siz okulumuzda VIP öğrenci olacaksınız. Şu anda yanımda Elis Korkmaz var. Yani Londra'da en büyük yapı şirketinin CEO'sunun eşi yanımda şu anda.
İsterseniz kağıt imzalayayım.
Zaten çocuğunuzun kaydını yaptırmak için isteyeceğim o kağıdı.
Tamam, ben şurada masada bir kağıt gördüm, onu imzalayayım.
Eğer ekstra şu anda siz ünlü bir çocuğun annesi olduğunuz için yani çocuğunuz da VIP öğrencimiz olacak.
Tamam, ben şu kağıdı imzalayayım.
Evet.
Evet.
Gördünüz mü? Çatlayın da patlayın. Çatlayın da patlayın. Diğer Doğa Koleji.
Beyefendi, ben masaya bırakıyorum şunu.
Seksi koleji, seksi koleji çatladı patla. Sana böyle öğrenciler geliyor mu?
Ben imzayı yaptım. O zaman ben kızın sınıfını öğrenebilir miyim?
Tamam efendim. Yarın kızınız başlasın. Çünkü bugün yılbaşı hazırlıkları var okulda. Çünkü onun yüzünden herhangi bir şey düşmesi tehlikesi var süslerden dolayı.
Evet evet.
Onları iyice sabitleşmesi için bugün okul tatil.
Ay gerek yok. Benim abim zaten inşaat mühendisi galiba. O gelecek okulun tamirine, yani kıza bakabilir yani dayısını sever.
Ne? Ne? Gerçekten mi? Ah, abiniz de mi gelecek yani?
Evet, yani benim okul
Seksi koleji çatladı patla, çatladı patla.
inşaatına abim geldiği için kıza da bakabilir aynı zamanda. Zaten abim de ülkenin en zengin insanlarından biridir biliyorsunuz.
Evet, şu anda olduğumuz Brookhaven'ın en zengin insanlarından biri. Siz en zenginisiniz, o bir düşük abiniz.
Evet, ayrıca benim kız kardeşimin de 20 milyon mu ne? En son baktığımda 20 milyondu, şimdi 50 milyondu olabilir, koruması var. Onlardan bir 100 tanesini falan kıza alırım ben.
Seksi koleji çatla, seksi koleji patla.
Durun ben gidip alayım ben şimdi.
Yey yey yey. Hayallerim gerçek o.
Alo kardeşim. Ah, Elizabeth. Bana 100 tane korumayı gönderir misin kız için? Evet.
Tabii ki de gönderirim canım ablacığım. Tabii ki de ablacığım gönderirim.
<laughs> Tamam, çok sevinirim. Ben zaten abimi de arayacağım.
Adresi söyler misin? Adresi söyler misin?
Brookhaven School. Ay pardon, Brookhaven Koleji, Brookhaven Koleji. Ben de abimi de arayacağım zaten. <coughs> Biraz gıcık tuttu beni.
Tamam. Tamam ablacığım, ben hemen 100 korumayı gönderiyorum.
Tamam, ben abimi de arayayım o zaman. Alo abi.
Efendim efendim Elis.
Benim adım Elif.
Elis dedim zaten.
Aa, pardon, sesin kötü geliyor. Ne oldu?
<coughs> Hapşu.
Hasta mısın abi? Gelemeyecek misin yoksa?
Neye geleyim? <coughs>
Bugün okulun inşası vardı hatırlıyorsan.
Brookhaven Koleji mi?
Evet.
<coughs> Maalesef gelemeyeceğim. Hapşu. Maalesef gelemeyeceğim. Hapşu.
Tamam abi, hiçbir şey olmaz.
Hoşçakal. Hapşu. Na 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 na. Oh, sonunda ders zili çaldı. Annem de beni her saat saniyesine bile izledi. Efendim anneciğim, cama sürekli vuruyorsun, ders nasıl geçiyor?
Kızım.
Ben de cevap veremem işareti yapıyorum. Öğretmen bakıyor.
Özür dilerim kızım ama elimde olan bir şey değil. Ne yapayım? Çok korumacıyım. Kızım, derste ne öğrendin?
Anne, derste şunu öğrendik. Süleyman 38 yaşındaysa oğlunun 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 gözlük numarası kaçtır?
Yok artık yahu. Ne saçma bir soruymuş böyle.
Anne bileyim anne, öğretmen de bize çözdürmeye çalışıyor. Öğretmenin sözü şu. Evet çocuklar, bugün Süleyman 38 yaşındaysa oğlunun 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 gözlük numarası kaçtır sorusunu soracağız. Anne ben ya değiştirmek istiyorum öğretmenimi ya.
Harbiden kızım yahu. Neyse. Ya, yarın okula başlıyorsun.
Bu öğretmen. Bak bu bizim öğretmenim. Efendim. Alice Hanım.
Kızım gel biz gidiyoruz.
Ne? Ne oldu Alice Hanım? Alice Hanım.
Gel kızım bırak bunları, gidiyoruz biz.
Anne hangi okula gideceğim ben ya?
Bu okula gideceksin tabii ki de kızım.
Ama anne öğretmenimi değiştiririm lütfen.
Merak etme kızım. Ben müdür beyle konuşurum. Aa, arabayı hareket ettiremiyorum.
Ha dur anne, arabanın anahtarı bende kalmıştı. Şimdi sürebilirsin anneciğim, arabayı açtım.
Kızım araba gitmiyor.
Nasıl gitmiyor ya? Dur bir de ben deneyeyim. Heh.
Oldu.
Hadi anne gidelim eve.
Dur kızım.
Anne dur. Anne Starbucks'a girelim. Ay Starbucks diyorum. Starbucks'a girelim. Starbucks'ta da kütüphaneye girip kitap okup içelim kahveyi.
Tamam kızım nasıl?
Anne dur, arabayı biraz çekeyim. Annem uyudu. Annem Starbucks'ı görünce hemen daldı. Ben o zaman yeni yakınımızda bir otopark görmüştüm. Oraya park edeyim bari.
Kızım.
Aa, araba yok.
Aa, araba nerede ya?
Aa, araba yok diyecek kesin yani. <laughs>
Neyse kızım almıştır. Ben de ondan habersiz gidelim de.
Hayır, hayır, hayır. Koş, koş, koş.
Evimize geldim. Evimize geldim.
Anne yetiştim.
Dişim yahu. Ne oldu dişine?
Ay anne, biraz canım yanıyor ama neyse ben birazcık donat alacağım.
Hayır kızım. Hayır.
Kurabiye.
Hemen o donatı bana veriyorsun.
Hayır anne yiyeceğim. Kaç kaç.
Gel buraya kızım.
Oh çok güzelmiş. Bitti. <laughs> Bir tane kurabiye alayım. <laughs> Kurabiye ve cupcake.
Gel buraya.
Cupcake bitti. Bu da bitti. <laughs>
İyi kızım dişin ağrırsa senin dişini götürmem ben de.
Aa, acıyor. Aa, anam acıyor.
Dişin ağrırsa götürmem demiştim. Götürmüyorum seni.
Anne lütfen götür anne. <laughs>
Götürmüyorum.
Anne lütfen.
Hayır kızım götürmüyorum.
Anne yanam. Hadi gidelim.
Ben burada bekliyorum.
İlk defa buraya geliyorum.
Hadi. Sen odaya gir de ben beklerim. Sen odaya gir. Evet, sıradaki hastayı alabilir miyim?
Ben Lia Korkmaz. Kaydımı yaptırmıştım.
Gel kızım, ilk önce bir... Ay gel küçük. İlk önce biraz röntgen çekeceğiz şunu.
Tamam.
Kaldıralım. Bakalım.
Hiç kıpırdamayacağım değil mi?
Tabii ki de. Şimdi bakalım. Oo, çok fazla çürük var. Gel hemen.
Ay, ben burada kaldım. Makineyi durdurun.
Durdurdum.
Ah, tamam. Ben şu televizyonlu odaya gideceğim. Buranın televizyonu var.
Ay, o birinde de vardı ama neyse. Şimdi ben gidip iğneyi bulayım bakayım.
Ne? İğne mi? Bir şey yapmam gerek. Şaklamam gerek. Şaklamam gerek. Aa, burada. Aa, burada. Oraya gidiyor. Ben buraya gideyim.
Çık kız.
<laughs> İstemiyorum.
Gel bakalım kucağıma.
Hayır, hayır, bırak beni.
Yat bakalım şuraya. Ha, şöyle bağladık. Başlayalım. Dişlerine bakalım ilk önce bir.
İstemiyorum.
Neden ki? Bakalım dişleri nasılmış. Şöyle bakalım. Oo, çok fazla çürük var. Hemen steteskop. Neden steteskop? Yanımda neyse. Steteskopla seni bir bakalım. Ya ben doktor muyum? At şu stetoskopu. Dişlerine iğne yapalım.
Hayır.
Ya.
Hayır.
Tamam. İğne bitti.
Ağzıma bant yapıştırma.
Ben öbür şeyi bulmaya gideyim en iyisi. Ha, şöyle bantını yapıştırırız. Şimdi dişine dolgu yapacağız. Pudra sürelim pıs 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 pıs. Neden pudra var elimde bilmiyorum. At şu pudrayı. Ve şimdi dolgu için gerekli malzemeleri hazırlıyorum. Tabii berbat bir malzemeleri.
Bir saat sonra. İzlediğiniz için çok teşekkürler.
Abone ol, like at.
Hepinizi öpüyoruz. Görüşürüz.
Bye bye.